Aslı sen ya böyle gözü dönercesine aşık oldun ha. Ben buna hayatta inanmam.
Hayatım baştan söylesene şunu. Ay sinirimi zıplatıyorsun sabahtan beri. Aşık olman niye engel olsun ki? Öyle gitmeli gelmeli bir formül bulunur yani.
O bir yol bulur gelir zaten. Aşık adam engel tanımaz, korkma.
Kim peki? Kuzey mi? Çınar.
Yoksa Yağız mı? Hani şu kırdarların oğlu olan.
Bir şey demiyorsun Ziya.
Hı?
Alanur anne. Alanur'u seviyorum.
Şu sosyetik.
Öyle değil anne. Bir tanısan onu o kadar seversin ki.
Eksik olsun. Biz onlarla kırk yıl bir kazanda kaynasak karılmayız. Babam bunu duymasın. Kahrından ölür. Hem sizin kavliniz Seher'le.
O benim değil sizin sözünüz. Ben yolumdan dönmeyeceğim. Anne, annem. Sana yalvarırım helalliğini ver.
Eğer sözümüzü çiğnersen iki cihanda da sana hakkım helal değil bilesin. İşte bu kadar.
Kimmiş bu kız, kimlerden? Helal süt emmiş biri mi?
Bize ne sütünden? Ne olacak yani öğrenirsek bunu? Helal süt emmişse kalbinin sesini mi dinle diyeceğiz?
Seher, ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Ne oluyor sana?
Üç günlük hevesin üzerine hayat kurulmaz diyeceğine destek veriyorsun.
Bir şey desteklediğim yok benim.
Anne ben çocuk değilim. Bir hevesle karşınıza çıkacak kadar ayran budalası hiç değil.
Aşk dediğin nefstir. Nefs insanı burnunun ucundakini görmesini engeller. Dünyanın kanunu bu. Eldekini bırakır, teldekine bakarsın. Teldeki uçar gider, eldekine kalırsın. Ben senin nefsine kurban etmem. Ölürüm de buna izin vermem.
Nefsin ateşi çabuk sönüyor. Farklı bir şey. Üzerine ne atsam daha darladı. Ben ikisi arasındaki farkı bilecek kadar şey yaşadım. Uğruna öl de öleyim anne. Ama bana buradan artık dönüş yok. İçimdeki ateş bir kere yandı. Kimseyi yaktırma, yapma. Allah rızası için helallik verin bana. Anne.
Ah. Seher.
Anne.
Seher. Kolonya getir kızım.
Zühre abla, Fatoş su getirin.
Dök. Koklat.
Zühre abla, su getirin.
Gel. Bak.
Bundan korkuma sordum sana. Ağzından çıkan söz mühür olur dedim. Dediğime de geldin. Artık buradan geri dönüş yok. Ah alacağına ahınla yaşayacaksın.
Tamam, tamam iyiyim. İyiyim ben, tamam. Sağ ol. İyiyim.
Fatoş kız, koş tansiyon aletini getir.
Yok yok yok, iyiyim iyiyim. Tamam. Sen de git. Eminim eminim.
Anne, Hatice de onu sevmeyen birini hak etmiyor. Belki o da sadece beni sevdiğini sanıyor.
Hatice adına konuşma. Aklının başına topla. Aşk dediğin üç günlük bir şey. Yalandan başka bir şey değil. Öğretmedim mi sana bunu?
Yalansa da yaşayacağım.
Hatice'nin sevdasının hiç mi önemi yok? Günah değil mi kıza?
Cahilin günahı olmaz anne. Devam edersem işte o zaman kızın günahına girerim.
Yuvayı dişi kuş yapar. Sevgisiyle, sadakatiyle. Hatice sana daha iyi bir aile verecek.
Artık ben ona bir şey veremem anne. Koynuma alamam, konuşturma beni, gözünü seveyim.
Mehmet git. Ben yaşadığım sürece bu eve Hatice'den başka kimse gelin olarak girmeyecek. Bitti.
Üzgünüm, yeni başlıyor anne. İnşallah sakinleşince anlar, yanımda durursun.
Yoksa? Yoksa dedim.
Sakinleştiğinde konuşalım.
Kim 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 ya yeter. Yeter. Bilmem sonucu değiştirmeyecek. Ben yaşadığım şeyi yarım bırakıp bir yere gitmeyeceğim. Bu kadar.
Aslı, bütün okulu mu arayayım, bütün arkadaşlarını mı arayayım, ne yapayım? Bulamam mı sanıyorsun? Beste'nin kaç arkadaşının kardeşi sizin okulda? Beste. Hadi ara arkadaşlarını sor bakalım kimmiş bu çocuk. Beste!
Abla ne yapıyorsun ya? Bir kere de şaşırt beni.
Ya kızım sen de söylesene.
Mehmet.
Mehmet?
Adı Mehmet.
Hangi Mehmet? Okuldan mı, sınıftan mı tanıyor muyum ben?
Sen dün tanıştın anne.
Aslı. Hayır. Düşündüğün kişi değil de bana.
Kim anne o?
Kaç yaşında o çocuk?
Büyük değil, yirmi sekiz yaşında.
Anne kim o?
Beste sen bir sus. Sen de tek kelime dahi etme.
Anne yeter. Ya yeter ya. Yeter, çocuk değilim ben.
Sırf inat, sırf inat. Beni delirtmek için yapıyorsun bunu.
Mehmet kim anne ya?
Melih, Melih şu şirketi araştıralım lütfen. Oranın şoförü müdür, sahibi midir, müdürü müdür bilmiyorum artık.
Tamam ben bakarım şimdi, merak etmeyin. Sakin olun lütfen.
Anne Mehmet kim?